Selamünaleyküm üretmeyi seven dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayçiçek tokamın yapımını paylaşacağım. İplerim Alize Cotton Gold, hardal rengini, kahverengini ve taş rengini kullandım. Bu şekilde geçiyor. Merak edenler numaralarını isterse yorumlara yazabilirsiniz. Hemen orta kahverenginden başlıyorum. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Ben bu şekilde yapıyorum. İsterseniz şöyle bu şekilde de yapabilirsiniz. Parmağınıza da dolayabilirsiniz. Ben parmağımı dolayarak yapıyorum. Bir tane sabitleme yapıyorum sihirli halkamı yaptıktan sonra. Ve bu halkanın içine 6 adet sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne yaptım. Şuradaki ipimizi çekiyoruz. Başta yaptığımız sık iğnenin içinden girerek, şöyle benim gibi sıkı yapmayın. <laughs> Biraz gevşek yapabilirsiniz. Girerek bir tane kaydırma yapıyoruz. Aynı yere iki tane sık iğne yapıyoruz. Yani çift sık iğne yapıyoruz. Ve 6 adet üstüne hepsine çift sık iğne yapıyoruz. İkinci çiftim, üçüncü çiftim, dördüncü çiftim, beşinci çiftim ve son olarak altıncı çiftim. 6 tane çift sık iğne yaptık. Şöyle ortada boşluk kalmasın diye tekrardan şunu şöyle bir çekeceğim. Sabitledim. Şimdi kaydırma yerimizi şöyle kaydırma yerimizi atlayarak şuradaki yerden yine bir kaydırma yapıyoruz. Orada bir tane yere atladık. Burada bir kaydırma yaptık. Kaydırma yaptıktan sonra zincirimi çekiyorum. İpimi kesiyorum. Evet. Bu şekilde orta kısmını tamamlamış olduk. Şimdi hardal rengiyle, hardal söyleyemedim videonun başından beri. <laughs> Hardal rengiyle kenarlarını yapacağız. Hemen şöyle sabitleme yapalım.
Sabitlememi yaptım. Ardından şöyle şuraya yakın, şunu ipimi, çünkü ipimi içeride saklayacağım. Hemen buraya yakın bir yerden, herhangi bir yerden geçiyorum. Burada da yine bir kaydırma yapıp sabitliyorum. Kaydırma yaptım, sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen aynı yerin dibine batarak ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çekip şurada buradan geçerek kaydırma yapıyorum. Tekrar sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yanındaki sık iğneye şöyle göstereyim. Yanındaki sık iğneye kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrardan şunu da hemen yeri gelmişken şöyle alalım. Zincirin arasına ipimizi saklayalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doluyorum. Aynı yere. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Şuradan tepeden kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yanındakine kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde ilerleyecek. Birkaç kere daha göstereyim. Hemen ipimi doluyorum. Dibinden aynı yerden zincir çektiğim, kaydırma yaptığım aynı yerden ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekip şöyle dibinden başından batıyorum. 3 zincir çekip aşağı iniyoruz. Hemen burada yine bir kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yerden ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip tepeden batıyorum. 3 zincir çekip aşağıdan artık bir kaydırma yapıyorum. Bunu bu şekilde devam edeceğiz. Tamamen etrafını dolayacağız. Evet, son sık iğneme geldim. Son sık iğnemde de yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan yaptım. Başına sabitliyorum. Sabitleme, kaydırma yaparak sivri yerini yaptım. 3 zincir çekip başladığım noktaya, şurada başladığımız yaprağın dibine kaydırma yapıyoruz. Arkaya doğru alıyoruz. Bir zincir çektim. Arkaya doğru ipimi aldım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Evet. Şimdi arkadaki iplerimizi şöyle keselim. Bunları aradan kaydırarak sakladığımız ipler şöyle dibinden kesebiliriz. Bir problem olmaz. Şunları da kısaltalım çünkü buralarda artık yapışkan olacak. Evet, şöyle ayçiçeğimiz şu şekilde hazır oldu. Hemen çıtçıttoka yapımına başlayalım. Bunun için taş rengini elime aldım. Çıt çıtımı şöyle baş kısmı, şuradaki açılan kısmı sağıma gelecek şekilde elime aldım. Hemen bir sabitleme yapıyoruz. Sabitleme zincirimi çektim. Hemen burada bu şekilde sık iğne olarak ördüm. 4 zincir çektim. Karşıya geçiyorum. Hızlı anlatıyorum çünkü diğer videolarımda bunları tekrar tekrar anlattım. Buradan izlemek isterseniz böyle bu şekilde izleyebilirsiniz. Fakat artık biliyoruz Hilal Hanım derseniz <laughs> diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Burayı bu şekilde sık iğne olarak örüyoruz. Çıt çıtımızın başını açtık. Hemen burayı da dolduruyoruz. Şu en baş kısmını şöyle biraz sık iğnemizi çekerek çekerek yapıyoruz. Çünkü orası uzun olacak. Şöyle çekerek çekerek orayı dolduracağız. Sıkıntı olmasın diye. Daha detaylı izlemek isterseniz Puf Papatya Tokam'da mesela çok daha detaylı bir şekilde anlattım. Diğer videolarıma bakabilirsiniz. Şurayı sakladım. Şuradaki ipi. Burayı aynı şekilde sık iğne olarak devam ediyoruz. Başladığımız noktaya geldik. İpim kaçtı. Başladığımız noktaya geldik ve şurada 4 zincir çektiğimiz yerden bir kaydırma yaptım. Hemen başı doluyoruz. Tığımızın başını iple doladık. Çakma trabzan yapıyoruz. Buraya 4 tane. Üçünü bir arada çektiğimiz. Şöyle. Evet, şimdi şuraya dibine bir kaydırma yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp diğer sık iğneden kaydırma yapıyorum. 1 2 zincir çekip bir tane atlıyorum. Diğer sık iğneden kaydırma yapıyorum. Bunu bu şekilde etrafını dolaşıyorum.
Başa gelince bir püf noktamız var. Onu da göstereyim. Şu başa gelince bir tane atlamıyoruz. Şu tepe noktasındaki 3 tanesine tek tek kaydırma yapıyoruz. Atlama yapmayalım. Yoksa atlama yaparsak orada tepe noktası artık düzleşmiş oluyor. Fırfır olmuyor kenarlarındaki gibi. Hemen etrafını bu şekilde dönmüş olduk. Son kaydırmamızı yaptık. Zincirimizi çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, ipimi kestim. Yapıştırırken bunu buraya saklayacağım. Eğer ki tokanız delikliyse diğer videolarımdan bakabilirsiniz. Şu anki elimdeki tokalar deliksiz tokalar. Buraya yapıştırıyorum ben silikonla. Burayı silikonla yapıştıracağım. Burayı da silikonla yapıştıracağım. Arkasından şu etrafını silikonu sürüp hop çıtçıt tokamı da hazırlamış olacağım. Ayçiçeğimi buraya yapıştırmış olacağım. Şu anda silikonumu ısıtmadım. O yüzden göstermeyeceğim. Bu şekilde yapılacak. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Videolarımı beğeniyorsanız eğer beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. Hoşça kalın, iyi günler dilerim.